Herkese merhabalar, ben Romaska, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni serimizin birinci bölümünü çekiyoruz sonunda. Ee, biliyorsunuz ki geçen hafta Realm of Magic ile alakalı bir hikaye paylaştım. Aile hikayemizi paylaştım. Eğer izlemediyseniz yukarıdan, tam olarak her zaman gibi emin değilim ne taraftan çıkacağı hakkında bir fikrim yok. Yukarıda çıkan i butonundan hemen o videoyu da izleyebilirsiniz. Böylece serimizle alakalı ufak bir fikre sahip olabilirsiniz. Ben bu seri için birazcık heyecanlıyım açıkçası. E, çünkü Realm of Magic paketim aslında yeni sayılır. Çok e, eski bir paketim değil, yani bende olan çok eski bir paket değil. E, ve çok fazla oynamadım. İnternette de birazcık böyle araştırmalar yaptım. Hani insanlar neler yapmış, tam olarak oyun ne anlatıyor, e, nasıl şeyler oluyor diye biraz araştırma yaptım ama pek fazla video göremedim. Belki siz de böyle bir araştırma yapmışsınızdır ve bu tarz videoları görememişsinizdir diye düşünüyorum. Bu serimiz çok uzun olmayacak. Tahminimce on on beş bölüm olur diye düşünüyorum. Ee, aslında Sydney'imizin e, tamamen gelişmesine bağlı. Ee, daha fazla spoiler vermek istemiyorum. Hadi o zaman oyunumuza başlayalım. Evet, oyuna geldik. Pilot bölümümü izleyenler bilir. Ee, Sydney'in en son doğum gününü kutladık ve Sydney'in yeni halini bilmiyor, göstermedim, yani bilmiyorsunuz. Ee, aslında Child evresi de var ama ben Child evresini direkt atladım. Teen evresine başladım ve karşınızda Sydney. Ben Sydney'i çok beğendim. Uzun süredir yaptığım güzel simler arasında. Hem anneye hem babaya aslında ikisine de benziyor. Ama ailesini kesinlikle Sydney hatırlamıyor. Aile soy ağacında tabii ki de ailesi var ama ailelerini bulamıyor. Kim olduklarını bilmiyor. Zaten onlara da aşırı derecede sinirli. Şimdi bizim bir de biliyorsunuz ki kızımızı sahiplenen bir tane tontiş mi tontiş teyzemiz var. Evet, bu teyzemizin adı neydi? Lila. <laughs> E, Lila teyzemiz aslında bir cadı. E, ama Sydney bu Lila teyzenin cadı olduğunu bilmiyor. Zaten e, Lila da Sydney bunu çaktırmamaya çalışıyor. Artık ilerleyen bölümlerde bakalım neler olacak, bizi neler bekliyor. Ben oyunu şöyle bir başlatayım. Şimdi e, Sydney'imiz teen olduğu için üniversiteye, e, aman üniversiteye demişim. Şu anda E, liseye gidiyor. Hemen ödevini yaptıralım bu sırada. E, Sydney'in aynı zamanda çok başarılı bir kız olmasını istiyorum açıkçası. Okulunda başarılı olsun, hemen okulunu bitirsin istiyorum ki aynı zamanda da üniversiteye de yollamak istiyorum ben Sydney'i. Birazcık böyle üniversite paketine de e, girebiliriz belki bu seride. E, eğer isterseniz bunda tavsiyelerinizi bana yazın. Üniversiteye gidelim mi, gitmeyelim mi? Sydney'in hayatı nasıl ilerlesin? Belki böyle bana güzel fikirler de verebilirsiniz. Tuvalet ortada duruyor. Aa, bir de ben tabii ki de bu odayı düzenlemeyi unuttum. Ee, biliyorsunuz ki toddlerken sahiplendiği için toddler odası hazırlamıştı. Ona hızlı bir şekilde bence bu odayı dizayn edelim. Evet, odamızı hızlı bir şekilde dizayn ettik. Şimdilik böyle, e, yapayım, daha sonradan, e, birkaç değişiklik yaparım diye düşünüyorum. E, oyuna geri döndüm. Kızımız şimdi ödevciğini yapıyor. Lilacığımız yemek hazırlıyordu. En son evet hala yemeğini hazırlıyor. Yemekciğini hazırlasın. E, bu arada evi ben paylaşmıştım aslında ama evden de şöyle ufak bahsetmek istiyorum. Odalarımızı zaten biliyorsunuz, salonu falan biliyorsunuz ama aşağıda böyle gizli bir tane oda var ve buraya sadece Lila'nın, e, erişimi var. E, Sydney buraya asla giremiyor. E, o yüzden Sydney hiçbir şeyden haberi yok. Sydney uyuduğunda Lila gelip buralarda birazcık böyle büyü falan çalışacak. E, aslında şu büyü kazanımızı odaya koyma niyetindeydim ama içeriği birazcık ufak yapmışım. <laughs> O yüzden şey yapamadım yani, sığdıramadım. Ben de böyle dışarı koydum. Lila'ya, Lila da işte şey der. İşte dışarıda mangal yapmak için bu böyle yemek kazanı böyle evin içinde olunca çok kokar o kızım, o yüzden dışarı koydum desin diye düşünerekten <laughs> dışarı koydum. <laughs>
Quexi.
Ee, şey yapacağım. Lila'ya da bu arada bu dikiş nakış işlerine birazcık başlatacağım.
Thorm.
Aa, şeylerimiz de var tabii bizim. Ee, çiçeklerimiz de var. Li-, bunları bir açalım. Bunları ektireceğim çünkü ben. Biz bu arada Spring'teyiz değil mi? Evet, Spring'teyiz.
Befite Shimaga.
Sonra sen birazcık böyle bir şeyler ör. Ee, şey ör. Şundan ör.
Evet, Lila kendi gizli odasına saklanmaya karar verdi. Birazcık böyle büyü çalışayım dedi. İşte, e, bakalım yeni ne büyüler çıkmış, ben böyle geri kalmayayım <laughs> istedi ve, e, büyü çalışmaya karar verdi. Ben yanlış hatırlamıyorsam bu kapıyı kilitlemiş olmam lazım. Evet, kapıyı kilitlemişim. Yani doğal olarak, e, Sydney bu odanın içine giremeyecek ve Sydney bu odayı hani gelsin şöyle bir baksın. Ya burada ne var? Hani bir Lila'ya seslensin. İşte Lilacığım neden ben içeri giremiyorum? Ee, konuşmak istiyorum seninle. Bir dışarı gel falan desin ona. <laughs> Nereye gidiyorsun? Oradan hiç konuşamazsın ama yine de sen bilirsin. Evet. <laughs> Sydney internetten araştırma yapıyor. İşte kapının kilidini nasıl bozarım, e, nasıl ben bu odaya girebilirim, ben bu odayı çok merak ediyorum diye araştırmalar yapıyor. E, büyük olasılıkla araştırması da güzel sonuçlanacak diye düşünüyorum. E, gece de herhalde böyle Lila uyuduğunda bence Sydney bir odaya girer. Bir bakar buralarda ne var, bu ne diye düşünüyorum yani. E, çok böyle öyle uzatmayacağım çünkü ben hikayeyi. O yüzden böyle hemen işin içine girmeyi düşünüyorum. Şimdi, e, doğal olarak oyunun böyle ortasından başladığım için aslında araları, e, çok iyi değil.
Lissarax.
Birazcık aralarını da iyi yapmak istiyorum. Böyle, e, birbirlerinden hiç sır saklamıyormuş gibi gözüküp ama aslında Lila'nın çok fazla sakladığı sır varmış. <laughs> Yani. Şimdi, e, Sydney birazcık böyle bir şeylerden şüphelendiği için, e, ufak ufak böyle şey sorsun. İşte hani, e, tam olarak sen ne iş yapıyorsun?
Oh,
Yani nasıl böyle bir evin var? Nasıl bu kadar zenginsin? İşte garip garip evde eşyalar var. Bunlar ne? <laughs> Diye böyle sorular sorsun, e, Lila'ya. Çünkü, e, merakını gidermesi lazım. Yani zaten teen, e, teen olduğu için de zaten çok meraklı şu anda.
Yeah.
Evet, güzel güzel sohbet ediyorlar. Araları da bayağı iyi olmaya başladı. Evet, Lila uyumaya karar verdi.
Lure.
Ee, Sydney de dedi ki tamam sen uyu Lila'cığım, ben birazcık böyle, e, televizyon izleyeceğim dedi. Lila uyuduğuna göre bence Sydney şöyle bir aşağı bir gelsin bir daha. Bu odaya bir girmeye çalışsın. Sonuçta internetten o kadar araştırma yaptı. Bence bir şeyler öğrenmiştir bu kapının, e, <laughs> kilidini açmakla alakalı diye düşünüyorum. Böyle birazcık zorlasın da şu odaya bir artık bir girsin. Hadi Sydney'cim birazcık hızlı gel. Evet, Sydney asla içeri <laughs> giremiyor. Böyle kapıyı falan kurcalıyorken şey yapalım, hemen buraya unlock yapalım.
İnternetten öğrendiği şeyin doğru olduğunu öğreniyor ve odanın içine giriyor. Bir bakıyor, uf, bu da ne böyle? Burada değişik değişik şeyler var. Bu elde ne? Bu ne? Bu, bunlar ne diye böyle düşünürken, e, sonra yavaş yavaş Lila'nın hayatında garip şeyler olduğunu ve Lila'nın aslında bir, e, cadı olduğunu fark ediyor. E, ama hiç korkmuyor. Çünkü, e, Lila sonuçta onu sahiplendi ve onu büyüttü. Hayatını ona adadı. E, belki de, e, ben de bir şeyler ondan öğrenirim diye düşünüyor şu anda. Zaten Lila'nın da isteği aslında birazcık o. Hani, e, Lila'nın hiç çocuğu olmamış bir kadın. Hani sevgi, sevdiği adamla asla birlikte olamamış olan bir kadın. E, o yüzden çocuğu olmadığı için de böyle hep bir çocuğum olsun da ona böyle aile geleneğimi, aile büyülerini öğreteyim istediği için bir yandan da, e, Sydney'e bunları öğretmek çok hoşuna gidecek diye düşünüyorum. Bu sırada Sydney'i de yatıralım. Çünkü zaten sabah okula gidecek. Okuldan sonra da zaten gelir, e, bir Lila ile konuşur. Ben böyle böyle senin odana girdim. E, ama bir şeyler gördüm. Ben bir şeylerin farkındayım. Lütfen bana yardım et desin. Evet, Lila kalktı ve gördüğünüz gibi Lila'nın e, şurasında dövme var. Bu dövme de aslında onların ailesine özgü olan bir dövme. E, kimse bilmiyor bu dövmeyi. O yüzden böyle hep kapalı kıyafetler giymeyi tercih ediyor aslında. E, biraz da Sydney'den bu dövmeyi saklamış. E, bilmesini istemediği için. Ama tabii ki de artık Sydney bir şeylerin farkında. Zaten Sydney de şimdi kalkacak. Beraber yemek yerken bence bir ufak da sohbet ederler ve, e, Lila'dan bazı gerçekleri öğrenmenin vakti geldiğini biliyor. O yüzden Lila'yı birazcık böyle sabah sabah <laughs> sıkıştıracak. Anlat bakalım Lila, yani, e, neler neler bu odalara girdim ben. Bu odada değişik değişik şeyler gördüm. Lütfen bana bunların ne olduğunu açıklar mısın? E, galiba sen bir cadısın. <laughs> Bana cadılığı öğretir misin lütfen <laughs> diyor şu anda.
Hakyoin Limla? Kibaya! Shilo Panive Bima.
Evet, Lila, e, kabul etti. O zaman diyor ki bir okula git gel.
Uh-huh.
E, arkasından da seninle bu sırrımı daha iyi bir şekilde paylaşacağım ve seni çok güzel bir yere götüreceğim.
Dabishi Slam. Kankuda!
Orada emin ol kendini bulabileceksin dedi ve gitti.
Ah.
<laughs> Neyse, tabakları biz yıkayalım. E, ben okul okul diyorum da Sydney'in okulu vardı mı? Ha, varmış, tamam.
Lovo.
Tamamdır o zaman. Şöyle yapalım. Ben buraları hızlı bir şekilde geçeyim. Ee, Sydney okuldan geldiğinde görüşürüz. <laughs> Evet, Sydney okuldan geldi. Bu sırada da Lila birazcık, e, deneyler yapıyor. Yeni bir şeyler öğrenmeye çalışıyor diyelim. Aslında her şeyi biliyor Lila ama, e, gene de hayır, Mario ile kesinlikle konuşmayacaksın. Tamamdır. E, şimdi Lila desin ki, aman Sydney desin ki, e, Lila teyze, hani biz bir yere gidiyorduk, hani beni bir yere götürüyordun, lütfen artık beni oraya götürür müsün? Bugün bir türlü vakit geçmedi, ben oraya gitmek istiyorum, e, dedi ve Lila da kabul edecek ve oraya gitmeye karar verecekler.
Ursagop Frebe. Baranoi. Fanib Nitva.
Şimdi biliyorsunuz ki Realm of Magic'te, e, ayrı bir dünya var ve portal, portal, e, portal var. E, bu portaldan o büyücülük alanına gideceğiz ama portal nerede? Bir dakika, şu suyu takip ediyorduk. Heh. <laughs> Evet. Şimdi bu portaldan, e, geçip Sydney ile beraber gidecekler. Hadi bakalım, gelin buraya. Bu portal gerçekten çok hoşuma gitti. Ee, okulu bence biraz daha güzel yapabilirlerdi. Çünkü aslında çok yetenekli, e, builder'lar var ama öf, neden bu kadar kötü yapmışlar okulu bilmiyorum. Ee, evet, e, fotoğraf çekecektim, çekemedim. Şimdi büyücülük okuluna gidiyoruz ve Sydney'e orayı göstereceğiz, orayı tanıtacağız. Bakalım Sydney, e, büyücü olmak isteyecek mi? Kabul edecek mi? Evet, Sydney ile beraber, e, portaldan geçtiler ve, e, buraya geldiler. Gördüğünüz gibi Sydney burası ne ya, nasıl bir yere geldim diye, e, bir şey yapıyor. Şimdi, e, şöyle birazcık bilgi alsın, e, Lila'dan. Bakalım Lila ona neler diyecek, neler öğretecek.
Hakyoin Limla?
Fene.
Kibaya.
Evet, şimdi, e, Lila Sydney'i şu anda dönüştürüyor. Sydney, e, gerçekten böyle bir şey... <laughs> Konuşamadım. E, Sydney cadı olmak istiyor çünkü. E, fotoğraf çekeceğim ama yani şunlar, bu, bu iki kişi neden burada? Şöyle yapalım. Evet, Sydney'deki mutluluğu görüyor musunuz? Yani Sydney gerçekten çok mutlu oldu. Bu taraftan mı fotoğraf çeksek? Evet, Sydney şu anda sosyal medyada paylaşıyor. Bakın ben artık cadıyım diye. Aslında daha cadı olamadı diyecektim ki olmuş. Pardon. Şimdi doğal olarak Sydney'in bir şeyler öğrenmesi lazım. Ama şöyle bir içeri bir girelim. İçeride çünkü böyle değişik değişik yerlerimiz de var biliyorsunuz ki. Zaten burada insanlar sihir çalışıyor. O yüzden şuraya beraber bir gelsinler de bir sihir çalışsınlar. Aha ablam Abla ışınlandı. Ee, sonradan mağaza bölümüne gideriz. Oradan, e, böyle dost alabiliyoruz. Familiar dediğimiz dostlarımız var. O dostlardan alırız Sydney'e, e, süpürge alırız, e, değnek alırız. E, Sydney kendini geliştirdikçe tabii daha fazla şeyler de karşısına çıkacak. Bir türlü gelemediler. Evet, geldiler. Şimdi Sydney böyle Lila'dan, Lila teyzesinden bir şeyler, e, öğrensin. Düello değil de Aa, Lila'dan bir şey öğrenemiyoruz galiba. O zaman burada biliyorsunuz böyle şeyciler var. Eğitimciler var. Bu eğitimcilerle konuşalım. Senle konuşalım. Bakalım bize sen neler öğreteceksin. Tabii ilk önce arkadaş olmamız lazım. Senin adın neydi? Simon mıydı? Yok.
Naborf, Naborfadanka.
<laughs> Morgan. Ee, bu arada Morgan'la alakalı şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ben Realm of Magic'i araştırırken bunu gördüm. Ee, Morgan'ın aslında cinsiyeti belli değil. Hem erkek hem kadın. Ee, Sims'te galiba yanlış hatırlamıyorsam ilk kez böyle bir şey yapılmış. Bu çocuğun böyle bir özelliği var yani. Ee, ayakta işeyemiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Erkek görünümlü olmasına rağmen ayakta işeyemiyordu diye hatırlıyorum. Emin değilim. Bir ara bir denemek lazım. Evet, Morgan'la tanıştın mı? Tanıştı. Şimdi ondan birazcık böyle, eee, bir şeyler öğretsin bize. Potion öğretsin. Potion'la alakalı bize birkaç bilgi versin. Bakalım bize neler öğretecek. Evet, yeni bir şeyler öğrendik ve Alchemy'den öğrendik. Ve ilk öğrendiğimiz potion. Aktiviteler için böyle iyi geliyormuş bu. Başka bir şeyler öğrenebiliyoruz mu canım senden? Bir de şu Magic'le alakalı bir şeyler öğrenelim. Lila'yı eve yollayayım ben. Lila boş boşuna burada böyle, e, sürünmesin. E, şey gitti. Bizim adam gitti. Diğerleri nerede? Diğerleriyle de tanışalım. E, bu bölümü zaten çok uzatmayacağım. Simon'la hemen tanışalım. E, bir Faba vardı. Faba genelde aşağıda oluyor diyecektim ki evet, Faba da burada zaten. Faba ile de tanışalım. Çok uzatmayacağım dediğim gibi bu bölümü. Böyle ufak ufak triklerimiz olsun. Böyle birazcık bir giriş yapmak istedim bu bölümle. Ee, bunlarla tanışıp eve gittikten sonra da bölümü bitiririz. Ee, sonra bir sonraki bölümde yavaş yavaş Sydney'in büyücü hayatına atılımını izleriz. Çünkü şu anda daha olayı tam idrak edemedi Sydney. Ee, yani ne oluyor bu cadıcılık ne, ben cadı oldum ama tam olarak ne diye bilmiyor. O yüzden, e, bol bol bir şeyler öğrenecek gibi duruyor. Lila neden eve gitmedin?
Eve git eve. Güle güle. Tamam. Simon'la da tanışmışız. Faba'yla da tanışacağız şimdi.
Suska.
Şimdi Faba'dan da bir şeyler öğrenelim.
Ah.
Ee, Mischief Magic öğrenelim. Haylazlık sihiri öğrenelim. Çünkü onlar da bizim işimize yarayacak tabii ki de. Ya bütün sihirleri öğrenmek istiyorum. Ee, potion'ları çok bilmiyorum açıkçası. Onlarla tam olarak neler yapabiliyoruz, ne gerekli onu bilmiyorum ama geri kalan şeyleri birazcık biliyorum. Ee, yeni bir şey öğrendik. Hemen kitabımızı açalım. Bakalım nerede bizim kitabımız ya? Ha, şurada. Evet, kitabımızı açtık. Mischief'ten Delirate öğrendik. Bu bizim e, simlerin aklına girip onları böyle işte üzgün falan yapmamıza e, yarıyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Güzel bir sihir yani. <laughs> Tamam, Sydney'i de ben eve yolluyorum. Zaten çok uykusu geldi.
Diola.
Hadi Sydney'cim eve gidelim.
Rubara.
Sydney ne yaptın, adamın kucağına oturdun Sydney. <laughs> Of. Evet, Sydney'ciğimizle eve geldik. Ee, gördüğünüz gibi Sydney şu anda esniyor çünkü uykusu geldi. Ee, dediğim gibi ben bu bölümü çok uzatmayacağım. Bu bölümü burada sonlandıracağım. Bir sonraki bölümde Sydney'in artık tam böyle e, cadıcılık e, şeyine girmiş halini görmeye başlayacağız. Bütün büyüleri öyle öğrenmeye başlayacak yavaş yavaş. Umarım bu seri hoşunuza gider. Eğer Realm of Magic ile alakalı merak ettiğiniz bir şeyler varsa, tam olarak bu seride ne görmek istiyorsanız lütfen bana yorum bölümünden bahsedin. Neleri öğrenmek istediğinizi bana söylerseniz eğer bu seriyi de birazcık ona göre çekebilirim. Çünkü aklımda öyle çok mükemmel bir plan yok. Ee, sadece aralarda böyle yapabileceğim birkaç bir şey var aklımda planladığım. Onun dışında sadece dediğim gibi bu serimiz tamamen bu paketteki olayları, büyüleri öğrenmek olacak. Tamamdır o zaman. Ben bu bölümü burada bitiriyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.